Efendim, dokuz günlük bayram tatili başlıyor. Ee, tabii bütün ekipler her zaman olduğu gibi e, caddelerde, sokaklarda olacak, görev başında olacak.
Evet. Evet.
Alınan önlemler neler, ne göreceğiz bu yıl?
Teşekkür ediyorum. Tabii öncelikle tüm Ankaralıların, tüm vatandaşlarımızın, İslam aleminin bu yaklaşan Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. İnşallah tam bir bayram gibi, bayram tadıyla ailelerimizle, dostlarımızla, akrabalarımızla ve bütün tanıdıklarımızla beraber güzel bir bayram idrak ederiz. Biz de buna yönelik olarak e, valilik olarak bir takım tedbirler aldık. Daha önceki bayramlarda olduğu gibi hatta biraz daha fazla e, tedbirler bu bayramda aldık. Öncelikle tabii amacımız vatandaşımızın güven ve huzur içerisinde kurbanlarını kesmesi. Bu anlamda e, kurban e, alanları, kurban satış yerleri sürekli bizim e, ekiplerimiz tarafından denetleniyor. Hem güvenlik hem sağlık e, hem de diğer hijyen bakımından sürekli denetim altındalar. Yine e, vatandaşlarımızın e, bayramda daha rahat seyahat edebilmeleri, e, sevdiklerine, memleketlerine e, veya gitmek istedikleri yerlere daha rahat ulaşabilmeleri açısından e, bakanlığımız tarafından alınan tedbirlerin benzerlerini ve ilimize tereddüt eden taraflarını biz de e, tavizsiz ve özenli bir şekilde almaya çalışıyoruz. Bu anlamda bayram boyunca hem trafikte hem güvenlikte e, polis bölgesinde on altı, on sekiz bin altı yüz elli yedi, e, jandarma bölgemizde de e, iki bin, e, üç bin iki yüz otuz yedi personelimiz görev yapacak. Bu yaklaşık beş yüz araç sahada olacak ve e, vatandaşlarımız için bu arkadaşlarımız sürekli gece gündüz yirmi dört saat e, vazife yapacaklar. Onların da tabii bu vesileyle bayramlarını tebrik ediyorum. Bizler, vatandaşlarımız rahat bayram yapsın diye onlar bayram e, günlerinden e, tabii fedakarlık yapıyorlar. Onlara da milletçe e, teşekkür ediyoruz. Tabii e, yine AŞTİ'de, e, efendim e, tren garımızda, yük-, yüksek hızlı tren garımızda, havalanlarında ve diğer e, ulaşım noktalarında da vatandaşlarımızın e, mütezarrir olmamaları bakımından da e, gerekli güvenlik ve kontrol e, çalışmalarımız e, o da aksamadan devam edecek. Biz vatandaşlarımızdan şunu özellikle rica ediyoruz. Ne olur e, yola çıkarken dinlenmiş bir vaziyette çıkın. Kurallara uyun. Sürat ve hız limitlerine lütfen uyun. Onları geçmeyin. Yine e, mümkün mertebe iki saatte, iki buçuk saatte bir mola verin. Bir dinlenin, şöyle bir nefes alın. Bir kan dolaşımını vücutta e, tekrar hızlandırın. E, ondan sonra tekrar yolunuza güvenle devam edin. Biz e, vatandaşlarımızdan bir tanesini dahi e, bayram e, trafiğinde, bu yoğun trafikte kaybetmek istemiyoruz. Yine biliyorsunuz bakanlığımızın aldığı tedbirler e, doğrultusunda bizde de e, Tır ve e, büyük e, kamyon e, girişlerinde kısıtlamalar var, trafiğe çıkışlarında. E, biz tabii daha çok Samsun e, ve e, Kızılcahamam eski e, İstanbul yolu dediğimiz Kızılcahamam istikametiyle yine e, TEM otoyolunu e, biz burada kontrol altında tutacağız. O tarafa kamyon ve e, tır trafiğine müsaade etmeyeceğiz. Çok zorunlu haller dışında.
Ne zamandan itibaren efendim?
E, bugünden itibaren o. Evet. Bir de tabii yer yer e, bizim işte kasabalarımız ya da mahallelerimize e, çıkış yolları oluyor, ana yollarımız özellikle. Bazı yerlerde kapama yapıyoruz. Hem trafik e, tıkanmasız olmasın hem de güvenlik, trafik güvenliği tehlikeye düşmesin diye. Orada da vatandaşlarımızdan, o yörede oturan vatandaşlarımızdan özellikle anlayış rica ediyoruz. Biliyoruz e, yani beş yüz metrelik bir kavşaktan dönebilecekken ya da bir arayoldan gidebilecekken belki bazen bir iki kilometre daha fazla yol e, yapmaları gerekiyor araçlarıyla. Onlardan da özellikle anlayış rica ediyoruz ve şimdiye kadar gösterdikleri anlayış için de onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii sizlerin de bayramını tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.